Bir dakikalık grafikle mi, yoksa günlükle mi? Doğru zaman dilimi seçimi her şeyi değiştirir. Çoğu yatırımcı, yanlış zaman dilimini analiz ettiği için başarısız olur yanlış anda. Günlük grafiklere bakarken ama 5 dakikalık aralıklarla işlem yapıyorsanız, kendinizi kafa karışıklığına ve kayıplara hazırlıyorsunuz demektir. Peki ya, tam olarak hangi zaman dilimini ne zaman kullanacağınızı bilmenin sistematik bir yolu olsaydı? Trader zaman dilimi döngüsü yaklaşımı her şeyi değiştirir. Farklı zaman dilimlerinin nasıl etkileşime girdiğini anlayarak, başkalarının göremediği piyasanın bütün resmini görürsünüz. Eğitimimiz size tam olarak gösteriyor, birden fazla zaman dilimini eş zamanlı analiz etmeyi, en güçlü trendleri belirlemeyi ve girişlerinizi hassasiyetle zamanlamayı. Stratejinizi her türlü piyasa koşuluna uyarlamayı öğreneceksiniz, riski etkin bir şekilde yönetmeyi ve istikrarlı bir şekilde işe yarayan sistematik bir yaklaşım geliştirmeyi. Tahmin yürütmeyi bırakın ve güvenle işlem yapmaya başlayın. Karlı yatırımcılarla diğerleri arasındaki fark, genellikle bu tek kritik beceriye dayanır. Hangi zaman diliminin gerçek hikayeyi anlattığını bilmektir.